Bravo. Tebrik ederim, anne oluyorsunuz.
Ya. Bu da babaya hediye.
Duydu.
Evet, duyduğunuz o ses minik bir kalbin ilk atışları. Minik kahraman, seninle tanışmak için gerçekten heyecanlıyız. Öğrendiğimiz günden beri onunla yatıyor, onunla kalkıyoruz. Minik bir kalbin dokuz ay boyunca evreni olacağını bilmek, onu hayal etmek, mucize yolculuğuna şahitlik etmenin tarifi yok. Seni hissetmek çok güzel bebeğim. Ne çok kızardım annem ve babam üzerime düştüklerinde. Anne olunca anlayacaksın derlerdi. Bir şey almak için ulaşmaya çalıştığımda iki kez düşünür oldum. Annelik içgüdüsünün başladığı zamanlarmış meğer. Sanki bir pamuk ipliği var seninle aramızda. İşte öyle koruyorum seni şimdiden. Kime benzeyeceğini, kız mı erkek mi olacağını, neleri seveceğini, ilk adımlarını ne zaman atacağını, ilk anne mi yoksa baba mı diyeceğini merak ediyor olsak da tek dileğimiz sağlıkla gelmen bebeğim. Birbirimize öğreteceğimiz çok şeyimiz, paylaşacağımız çok hikayemiz var. Baban ve ben seni şimdiden çok seviyoruz.
Herkese merhaba. Bugün buraya hayatımın en önemli haberini ve çektiğim vloglar arasında en heyecanlı olanını paylaşmaya geldim sizlerle. Hala tam olarak ne söyleyeceğimi bilemesem de, bu kelimeye tam anlamıyla alışamamış olsam da başlıktan da anladığınız üzere hamileyim ve anne oluyorum. Uzun zamandır en çok aldığımız sorulardan bir tanesiydi çocuk. Ama bu düşünceye karar verirken, ona dünyada var olacaksın derken bence bir şeylerin tam olması gerekliydi. Her şey gibi bunda da acele etmedik. Mutlaka fark etmişsinizdir. Ben duygularını yoğun yaşamayı seven biriyim. Hiçbir şeyi aceleye getirmek istemem ve duygularımın en güzelini, duygularımızın en güzelini ona sakladık. Ona güvenli bir ortam sağlayabilmek anne ve babası olarak bizim elimizdeydi. Bu yüzden yeterince bilinçli olmak, anne ve baba olma düşüncesine kendimizi hazır hissetmek, maddi manevi her anlamda ona yetebileceğimizi hissetmek gerekiyordu. Her şeyden önce tabii ki birbirimizi yeterince tanıyor olmak gerekiyordu. Her ne kadar Burak'la uzun süreli bir geçmişimiz olsa da, yedi yıldır birlikte olmuş olsak da bu çok farklı. Bunu zaten size her zaman söylüyorum. Gerçekten evlilik, sevgililikten çok farklı bir boyut. O yüzden eşinizi tanımak, evinizi tanımak, kendinizi tanımak, birbirinize biraz zaman vermek bu anlamda bence çok önemli. Planlı mıydı diye soracaklar için evet, planlı bir gebelikti. Ve bununla ilgili planlı gebelik süreci nasıl oluyor, ben neler yaşadım, bunların hepsini sizlere detaylı olarak ayrıca bir videoda Bahsedeceğim. Bana göre karşılıklı hazır olmak çok önemliydi. Daha önce yaşamadığım, bilmediğim bir duyguya tam olarak hazır olmak nasıl bir şeydi bilmiyorum ama evliliğimizin ikinci yılında hayatımıza girdiği andan itibaren onun için güvenli, mutlu aile ortamına yeterince bilinçli olduğumuza artık emin gibiydim. Peki tüm duygular olumlu mu? Yani hep güzel şeyler mi söylemeliyim? Elbette değil. Öncelikle korkuyorum. Onu kaybetmekten, değişmekten, hayatımdaki birçok şeyin değişmesinden, yanlış yapmaktan, yanlış kararlar vermekten, yetememekten. Ama öyle bir duygu ki bu, yirmi sekiz yaşında onu kucağıma aldığımda annemle aramdaki bağı yeniden canlandıracakmışım gibi hissettiriyor. Belki de bunca zaman anne olmayı hep onun tarafından bakabileceğim için istedim. Annemle yarım kalan neyimiz varsa Rabbim nasip ederse onunla tamamlamak istiyorum. Dilerim Rabbim bu duyguyu isteyen, bekleyen herkese nasip eder. Gerçekten çok güzel duygular. Evet, gelelim erken belirtilere ve bu süreçte neler yaşadığıma. Dediğim gibi planlı bir gebelik olduğu için ben reglime bir gün kala öğrendim. Aslında tam bir altı yedi gün kala test yapmıştım bayramın birinci günü. Çok güzel bir bayram hediyesi olur diye düşünmüştüm ama e, o kadar silikti ki varla yok arasıydı. O yüzden kendimi heveslendirmek ve böyle bir şeye sürüklemek istemedim. Acaba var mı, acaba var mı diye. O yüzden testi kaldırdım ve yokmuş gibi günüme devam ettim. Hatta bu süreci ablamla paylaştım. O görüntüleri koyacağım şimdi size.
Çok silik bir çizgi var. O kadar silik ki.
Ay hava var ya bir kapalıydı sabah.
Sana bir sürprizim var. Halı oluyor olabilirsin. O kadar silik ki.
Bakayım. Görünmüyor.
Işık tutayım mı?
Sonrasında neden bir gün kala yaptın? Reglini neden beklemedin? Acaba bir şeyler hissettin mi gibi soracak olursanız. Çünkü internete açıp baktığımda hep şu cümleyi duyuyorum. İçime bir şey doğdu, öyle hissettim. Yani diyorum ki bende neden böyle bir his yok? Ben hiçbir şey hissetmedim. Hamile olduğum asla içime doğmadı. Yani böyle bir şey hissetmediğinizde kendinizi asla suçlu hissetmeyin. Ama bazı belirtilerim vardı regl öncesinde hissettiğim. İlk olarak on bir Temmuz pazartesi günü nöbete gittiğimde, yani bayramın üçüncü günüydü diye hatırlıyorum. Göğüslerimde inanılmaz bir hassasiyet vardı ve çok şiddetli bir bel ağrım oldu. Tıpkı bıçak saplanır gibi ve böyle ara ara gelen asla geçmeyen bir ağrıydı.
Ee, o gün de nöbetimiz inanılmaz yoğundu. Bayram olduğu için takdir edersiniz ki ve hani belim ağrıyor dediğimde birçok arkadaşım evet ya benim de çok belim ağrıyor, çok eğildik kalktık herhalde ondan falan deyince ben açıkçası yine bağlamak istemedim. Yani bu belirtileri ayırt etmeniz çok zor ama net olarak benim e, daha öncesinde böyle bir belirti regl öncesinde yaşamadığım için regl döneminde bel ağrısı yaşıyorum ama öncesinde hiç böyle bir şey yaşamadığım için acaba mı diye bir kuşkuya düşürmüştü. Sonrasında aslında on dört, on beş Temmuz beklenen regl tarihimde ama bir gün öncesinde biz hep beraber kuzenlerle, hatta o günü belki hatırlarsınız, vlog çekiyor muydum hatırlamıyorum ama Instagram'dan takip ediyorsanız mutlaka orada bir şeyler paylaşıyordum çünkü. O gün sushi yapmaya karar verdik. Hep beraber sushi yapacağız. Burak'ın kuzenleri çünkü yapmamızı istiyor. Biz devamlı yapıyoruz. Onlar da merak ediyordu. Böyle olunca sabah uyandım ve dedim ki acaba yapsam mı? Şimdi çiğ balık yiyeceğim. Ya yiyeceğim ya yiyemeyeceğim. Yani varsa artık bu saatten sonra çıkar, yoksa da ona göre devam ederim diye düşünerek bu sebeple yaptım. Ve gerçekten gördüğüm anda çift çizgiyi inanamadım. Burak içeride uyuyor. O gün işe gidecek. Ee, ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bir de şimdi düşünüyorum. Ben bu arada test yaptığımda o zaman çıkmamıştı ama erken test olmasına rağmen ben bir de gidip kan verdim bayramın birinci günü. <laughs> İşte sağlıkçı olmanın şey dezavantajları mı diyeyim artık, avantajları mı bilmiyorum ama hani kanda nasıl olsa çıkar deyip gidip e, değerim beşin altındaydı. Bir buçuk falandı yani. O yüzden şey düşünmeye başladım. Bu kadar hızlı yükselebilir mi beta? Ee, acaba sağlıklı bir gebelik mi? Acaba Burak'a söylesem mi? Acaba... Yani o kadar çok şey döndü ki kafamda. Yani dedim ki Gamze çift çizgi görüyorsun, saçmalama, <laughs> hamilesin. Bunu kendime inandırmak gerçekten çok zordu. Ve canlı testimi sizlerle paylaşmak istiyorum. O an neler yaşadığımı hep beraber izleyelim isterseniz. Kafamda binlerce soru var. Ne hissettiğimi anlatayım size. Şu an kendimi bile izlediğimde çok farklı geliyor. Çünkü o an tamamen şey yaşamamış gibiydim. İnanılmaz bir şok içine girdim. Benim ayağım gerçekten buz kesti. Yani oraya çöktüm.
Sürekli düşünüyorum. Yani neler düşündüğümü gerçekten bilmiyorum. Kendimi izlediğimde diyorum ya size, dakikalarca şu şekilde beklemişim. Ama gerçekten inanılmaz değişik duygular içerisinde oluyorsunuz. Rabbim isteyen herkese nasip etsin, tekrardan söylüyorum. Hemen Burak'ı uyandırmak istiyorum. Direkt gidip kan vermek istiyorum. Çünkü az heyecanlıyım. Kanı verip böyle içimi iyice rahatlatmak istiyorum ve içim içime sığmıyor. Herkesle paylaşmak istiyorum bu haberi. Ee, o gün hemen aklıma gelen bir planla Burak'a sürpriz yaptım. Burak'a, ailelerimize, sevdiklerimize nasıl söylediğimizi bir sonraki vlogda göreceksiniz İnşallah, çünkü bu videonun konusunu çok fazla kaydırmak istemedim ve e, sevdiklerimizi de çoğunu tanıyorsunuz. Hepsinin tepkilerini merak edeceğinizi düşünerekten onlar için güzel ayrı bir video hazırlamak istedim. Hem bana anı olarak kalması amacıyla bir videoda sizlerle paylaşıyor olacağım. Ve on dört Temmuz günü benim öğrendiğim günden itibaren, hatta aslında birkaç gün öncesinde de varlığını sonradan aa demek ki bu sebeptenmiş dediğim bir belirti de uyku haliydi. Öğrendiğim gün, yani reglinizin başladığı günde tabii ki aynı şeyleri her gebe yaşayacak diye bir şey yok ama uyku inanılmaz tatlı bir uyku. Ve size anlatamam yani o gün sushi yaptığımız gün ben saat dokuzda falan oturma odasında ablamların şöyle uyumuşum. Kalabalığız, hep beraber kalıyoruz, eğleneceğiz diye ben uyudum. İstediğim kadar dürtüleyim, sesleniyorlar ama yok yani. O kadar tatlı bir uyku yok ve şu an hala daha devam ediyor bu arada. Ama şu an daha çok uyku düzenim biraz geriye çekildi. Yani gün içerisinde uyumalarım kalmadı. Orada her koltukta, işte her köşe başında sürekli uyumak istiyorsunuz. Arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Ben eve gidip yatmanın hayalini kuruyorum. Yani öyle bir tatlı uykuydu. Ama hep kendimi dinlendirmeyi tercih ettim. E, açıkçası bu konuda vloglarda çok fazla zorlandım. Sizlere belli etmek istemiyorum. Ondan henüz çok yeni olduğu için paylaşamayacağımı biliyorum. Ne olur ne olmaz. Hemen haber vermenin doğru olmadığını düşündüm açıkçası. O yüzden de inanılmaz zorlandım. Çünkü üzerimde bir bitkinlik, halsizlik. Hep dersiniz ya bana, Gamze çok enerjiksin, bu enerjiyi nereden buluyorsun diye. İnanın o enerjim tamamen çekildi. Kaç kez ağladım. Burak'a diyorum ben çok kötüyüm. İşte ya eski halime dönemezsem, hiçbir şey yapmak istemiyorum. Mutfağa girmek istemiyorum. İnanılmaz bitkindim. Ben nöbetten gelip uyumayan Gamze her nöbet sonrası mutlaka uyur oldum. Yataktan kalkamaz oldum. Yani bu bir süreçti ve e, sanırım siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle on artı üç olacağız diye tahmin ediyorum ama yine güncellerim. Ee, bu sanırım ikinci aya kadar, yani sekiz haftalığa kadar falan sürdü. Şu anda çok şükür bitkinliğe dair bir şeyim kalmadı. Defterime gün gün bütün belirtilerimi not etmiştim. Onları sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi on dört Temmuz Perşembe günü uyku haliyle birlikte Burak'a söylediğim anda hemen gidip kan verdik ve o gün beta H C G değerim iki yüz yirmi beş çıktı. E, bilmeyenler için de beta H C G kanda bakılan gebelik testi oluyor ve çok daha erken e, idrar testine göre sonuç verebiliyor.
Eğer beşin altındaysa tabii ki kesinlik için yine onun üzerinde e, vesaire olması gerekiyor. Yine doktorunuza danışmanızı tavsiye ederim ama eğer beşin altındaysa benim mesela bir buçuk çıkmıştı bir hafta öncesinde. Gebelik yok demek oluyor. Tabii ki bekliyorsanız bu kesin yok demek değil gördüğünüz gibi. Ve düşünün ki o bir haftada iki yüz yirmi beş olmuş. Beta H C G'nin en az iki katına çıkması gerekiyor kırk sekiz saat içerisinde. Ve bundan iki gün sonra on altı Temmuz'da biz tekrar beta baktırdık ve bundan sonra betam beş yüz seksen yedi çıktı. Yani iki katında biraz geçtikten sonra biz artık bayağı bir rahatladık ve sevdiklerimizle bu haberi paylaşmaya başladık. Aslında on sekiz Temmuz pazartesi günü, yani ben sanırım dört hafta üç günlük falanken sağ kasığımda bir ağrı hissettim. Bu da çünkü spesifik bir belirti olduğu için ayırt edici. O yüzden sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle sağ kasığımda şiddetli bir ağrım oldu ve onun için sadece istirahat etmeyi tercih ettim. Sonrasında zaten bu ağrı da tamamen kayboldu. Ve yirmi iki Temmuz Cuma günü ilk doktor randevumuza gittik. Tam beş haftalıkken bebeğimizin kesesini gördük. Tabii ki henüz bebeği görmek için çok erkendi. yedi haftaya kadar, özellikle yedi sekiz haftaya kadar bebek içeride gözükmeyebiliyormuş. Ama keseyi görmek bile beni rahatlattı. Çünkü biliyorsunuz birçok şey var. Gebelik ihtimalini böylelikle ortadan kaldırmış oldum. Ve kesemiz tam olarak on milimmiş aldığım notlara göre. Ve beş Temmuz'da, yani beş artı üçte diye tarifleyebilirim size, şiddetli bir bel ağrısı yaşamışım. Yine buraya not etmişim. Ama bunlar durulmayacak şekilde değil. Mesela buna karın ağrısı eşlik etmedi. İşte ne bileyim ekstra kanama eşlik etmedi. Bu tarz durumlarda direkt doktorunuza danışmanız gerekiyor. Bu sadece işte regl ağrısının bir tık daha şiddetlisi gibi olabilecek bir bel ağrısıydı. Bu da yine istirahatle geçti. Bu dönemlerde hiç kendimi zorlamadım. Belim mi ağrıyor? Hemen uzandım. Kasıklarım mı ağrıyor? Hemen uzandım. Ama hiçbir zaman da kendimi kısıtlamadım. Ee, hiçbir şeyden geri bırakmadım. Yani inanın, yani kimle konuşsam gerçekten ben bir şeyleri yanlış mı yapıyorum? İnanın suçluluk duygusuna bürünecek gibi oluyorsunuz çünkü. O yüzden kimseyi dinlemedim. Tamamen bu benim hamileliğim, bu benim vücudum. Kendimi tanıyacağım ve ona göre yönlendireceğim. İşte çok yürüyorum diyelim ki çok yürüdüm, kasıklarım ağrıdı, hemen uzandım ya da dinlenmek istedim. O günkü planımı iptal ettim ama onun dışında yani kendimi çok zorlamayacaksam uzandım. Ee, işte çok zorlamadan yemeğimi yaptım, yürüyüşümü yaptım. Yani bunlar zaten bir gebe için en önemli şey ve kendi doktorum da beni bu şekilde yönlendirdi. Asla hasta değilsin. Günlük yaşamına, yürüyüşüne, yolculuğuna, her şeyini yapabilirsin. Kısıtladığım hiçbir şey yok dedi. O yüzden o öyle söyledikçe ben rahat ettim. Gayet sağlıklı, gayet iyi durumda derken çok şükür ki bu zamanlara kadar geldik. yirmi yedi Temmuz günü yazmışım ki beş artı beş haftalıkken Bulantım başladı, aynı zamanda iştahsızlık eşlik etti demişim. Bu konuya değinecek olursam ben gerçekten bu konuda çok şanslı kişilerden bir tanesiyim. Benim öyle şiddetli bulantılarım olmadı. Zaten hayatı boyunca kusan, bulantı yaşayan bir insan hiç olmadım. Hayatımda e, yani sayılıdır kustuğum. Belki de iki, iki kezdir, üç kezdir. O da hasta olmuşumdur, ondandır. E, kolay kolay midesi bulanan biri değildim. Ee, ve bu hamilelik sürecinde de beni en çok korkutan şeylerden bir tanesiydi bulantı. Çünkü zaten halsizlik ve bitkinlik yaşadım, diyorum ki buna bir de bulantı eşlik ederse yandın Gamze, hiçbir şey yapamayacaksın ve bu beni bitirir. Yemek yiyememek, düzgün beslenememek. O yüzden bu beni inanılmaz rahatlattı. Çok şükür ki bulantılarım hep böyle sabah bulantısı olarak kaldı. Özellikle kendimi aç bıraktığımda ve sabah uyandığım anda midem bulanmaya başladı. Ama hiçbir şeyden tiksinmedim. Sadece işte bazı kokulara karşı hassasiyet oluştu. Mesela haşlanmış yumurtayı üç gün arka arkaya yediğimde biraz böyle ağır kokmaya ve ağzımda uzun süre çevirmeye başladığımda hemen değiştirdim. Omlet yaptım, menemen yaptım, yumurtayı bir şeyin içinde kullandım, yumurtalı ekmek yaptım. Bu şekilde beslenmeye devam ettim. Zaten ilk üç ay bebek sizin depolarınızdan besleniyor. O yüzden kendinizi yıpratmanız, yiyemiyorum, bebeğimi besleyemiyorum diye üzülmenize hiç gerek yok. Siz bu dönemde sadece kendiniz için iyi beslenmelisiniz. Vücudunuza iyi bakmalısınız. Gereksiz kilo alımından kaçınmalısınız. O yüzden ben kendimi hiç zorlamadım. Yiyemediğim yerde dur dedim. Haftada bir kez balık yemeye çalıştım mutlaka. Balıkesir'de inanın bir gün balık yemek istedim öğrendiğimizde ve hiçbir yerde açık balıkçı bulamadık. Çarşıyı mı gezmedik? Bütün mahalleleri mi gezmedik? Yok. E tabi mevsim olmadığı için haliyle yoktu. Ve üç hafta boyunca biz peş peşe denk geldi artık, öyle diyeyim. Kampa, işte Cunda'ya falan gittikçe ben sürekli balık yedim oralarda. Ve bu benim için güzel oldu. Evet, Cunda'da yıl dönümümüzde bebeğimiz de bizimleydi. Ve sizin o hep sorduğunuz uyku hali aslında sebebi belliydi. Neyse, gerçekten hani dediğim gibi çok şükür bulantılarım bu şekilde hafif olarak geçti. Sadece isteksizlik çoktu bende. Mutfağa girmek istemiyordum, yemek yapmak istemiyordum. Canım bir şeyler çekiyor ama girip mutfağa yaptığımda o yemek bana güzel gelmiyordu. Düşünün, kendi yaptığım yemekleri sevmiyorum. Canım bir gün inanılmaz menemen çekti ve kalkıp yaptım. O yumurta bana öyle bir koktu ki hiç tat alarak yiyemedim. Sonra kampta hatırlarsanız Halide annemlere menemen yaptırdım. Menemenle yarım ekmek, yani bir bütün ekmeğe yakın ekmek yemişimdir. O kadar tatlı geldi. Yani kendim yapmak istemiyorum. Öyle bir şeye girdim. Onun dışında çok şükür ki bu süreçte geçiciydi. Şu an yemeğimi de yapabiliyorum. Mutfağa da girebiliyorum. Bulantılarım yani en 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 aza indi ve şu anda dediğim gibi bunu izlediğinde on artı üç olacak ama ben şu anda dokuz artı üçüm. Gelelim ilk aşerdiğim şeye. Acaba bir şey aşerdim mi? Hamileliğim nasıl? Ee, çekilebilir biri miyim? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. İlk aşerdiğim şey belki size komik gelecek ama köy ekmeğiydi.
<laughs> Belki onu da yine videolarımdan ya da storylerden hatırlarsınız. Nöbetten çıkıyorum, canım nasıl köy ekmeği istiyor. Ama bizim evde asla sana yağ bulunmaz. Sana yağ süreceğim, ekmeği kızartıp üzerine de tuz ekeceğim ve o şekilde yiyeceğim. Neden böyle bir şey canım istedi asla bilmiyorum ama onu istiyor canım yani. Hiç zorlamadım kendimi, canım istiyorsa yiyeceğim dedim yani. Biz evimizde asla sana yağ almayız. Tereyağı da istemiyor, sana yağ istiyor. Aldım, yedim ve gerçekten üç dilim ekmek yemişimdir. <laughs> Abartmıyorum size. Zaten yanaklarım doluyor yavaş yavaş. Hep canım böyle hamur işi, mantı, ekmek, börek, bu tarz şeyler istiyor. Yani büyük ihtimalle biraz mideyi bastırmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ama bu süreçte bulantımı tetiklediği için açıkçası tatlıyı pek fazla yönelmiyorum. Şimdi cinsiyet konusunda hiç girmeyelim kız mı erkek mi diye. Çünkü bu tarz şeyleri çok fazla yaşayıp farklı cinsiyetleri olan arkadaşlarım da var. O yüzden açıkçası hani tatlı yemiyorum diye kız olacak falan gibi ben düşünmüyorum. Dediğim gibi şu an zaten hani hafif bulantıları olduğu için aç kaldığımda vesaire birazcık bastırdığı için böyle istiyor diye düşünüyorum. Onun dışında çok şükür bir şey aşermedi ve gerçekten e, iyi bir hamile olduğumu düşünüyorum. Hep böyle hayal ederdim ve böyle olmak isterdim. Gerçekten de hayal ettiğim gibi oldu çok şükür. Daha dert olmak istemiyordum açıkçası. O da sağ olsun zaten canım bir şey istediği anda asla durmuyor ve hemen bulup alıp getiriyor. Yani bu zaten şey aşerme gibi değil. Canım bir şey istediğinde bulabileceğim şeyler oluyor ve alıp yapıyorum, yiyorum. O şekilde. Ama onun dışında sadece gerçekten böyle kokusunun burnuma geldiği köy ekmeğiydi. Onu hiç unutmuyorum. En çok onu severek yedim. Ee, şu anda gayet güzel. Şu anda tekrardan normal beslenmeme geri döndüm. O yüzden size örnek olması açısından bu önceki sürecimi anlatmak istedim ki kendimi hiçbir şekilde zorlamadım. Süt içemediysem içmedim. O gün canım e, yumurta yemek istemediyse yemedim. Doktorum ikinci kontrolümden önce kan tahlillerimi yaptırmamı istedi ve ben kendi hastanemde kan tahlillerime baktırıp götürdüm. Her şeyim çok şükür gayet güzeldi. Folik asitim, demirim, e, bütün vitaminlerim, kalsiyumum özellikle bir tık fazla çıktı hatta ama zaten bebek ondan faydalanacağı için düşecektir diye dedi doktorum. O yüzden yine aynı şekilde gün içerisinde üç porsiyon süt ve süt ürünlerini tüketmeye devam ediyorum. Ya şu aralar ızgaradan birazcık tiksindim çok yediğimiz için. O yüzden ızgara kokusunu duymak istemediğimden bir tık ondan uzaklaşıp daha çok işte zeytinyağlı ve hafif yemeklere yöneldim. Şimdi sizlere tüm doktor kontrollerimizde çekmiş olduğum videoları paylaşmak istiyorum. Bu ana kadar merak edecekler için tüm süreci videoya aldım. Bizimle olduğunuz için teşekkür ederim. Bu haberi sizlerle paylaşmak beni inanılmaz mutlu etti. Ee, şimdi o süreçleri izleyelim isterseniz. iki buçuk ayda on haftalık süreçte biz neler yaşamışız. Sonra sizinle tekrar buluşalım.
Herkese tekrardan merhaba. Bugün yirmi iki Temmuz Cuma günü ve biz ilk kez bebeğimizi görmeye gidiyoruz. Tam öğrendiğimizin üzerinden bir hafta geçti ve ilk kez randevu aldık. Aslında ilk kez gidiyoruz. Bugün kalp atışları duyulur mu tam olarak bilmiyorum ama en azından işte nasıl yerleşmiş mi, kesesi nasıl büyümüş mü onları göreceğiz. Ve bu heyecanımızı annemi de ortak ediyoruz. Şimdi arkada hocamız.
Heyecanlıyım tabii.
Öf, elim ayağım titriyor. Burak'ı beklerken aşağı indim. Erkenden bekliyorum onu.
İlk şeyi verecekler değil mi?
Ultrason.
Ultrason görüntüsü.
İlk fotoğrafımızı da alacağız bakalım. Siz bilmezken neler oluyor. <laughs> Şimdi gidiyoruz. İnşallah her şey çok güzel geçer ve çok güzel şeyler söyler. Tek dileğimiz bu.
Evet, kese gözüküyor. Bakın.
Ay canım.
Aa,
Ya.
Tabii sadece kese halinde. Daha onun içinde bebek büyüyecek. beş haftalık gebeliğiniz var. Bu rahim, bakın bu rahim.
beş hafta.
Bu içindeki de kese. Bunun içinde de beyaz bir şey oluşacak. O da bebek.
Daha göremiyoruz değil mi?
Daha erken. Zaten görmememiz lazım.
Yeri nasıl peki sizce?
Normal, hiçbir sorun yok. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Bravo. Tebrik ederim, anne oluyorsunuz.
Ya inşallah. Herkese merhaba. Bugün beş Ağustos Cuma günü ve biz tam yedi haftalık olduk. Burak ve annem var. Arabada tahmin edersiniz ki nereye gidiyoruz? Bebeğimizi görmeye. İnşallah bugün ilk kez göreceğiz ve ilk kez kalp atışını duyacağız. En son gittiğimizde zaten hatırlarsınız kesesini görmüştük. Ee, bu sefer kalp atışlarını duyabileceğiz.
Tabii onlar şu an bilmiyor.
Aynen. Olsun, orada şey izlemiş olacaklar ya. Furkan'ı bekliyoruz. Onu da götüreceğiz. Heyecanla bekliyoruz. Aynen. Benden biraz e, birkaç kan tahlili istemişti doktorum. Onları yaptırdım. Hep hepsiyle beraber gidiyorum. Bakalım sonuçları yine sizlerle paylaşıyor olacağız. Bilmiyorum. Duyacağız mı kalp atışını acaba?
Duymayacağız, göreceğiz. Çünkü ilk üç ay sesini açarsak bebeğe zarar veriyor.
Öyle mi? Aa.
O yüzden sadece görüyoruz.
Peki.
Evet, oluşmuş değil mi?
Bu siyahın içine bakın. Orada beyaz bir şey var, görüyor musunuz?
Evet.
O beyazın ortasına bakın.
Fındık tanesi.
Okun tam ucuna bakın.
Ha, hareket ediyor. Evet, aa evet.
O şey hareket eden kalp atışı mı?
Evet.
Bravo. Bebek de şu. Bak buradan buraya kadar bebek. Buradan buraya kadar.
Ha.
Aa, minnoşum. Büyümüş o zaman.
Kime benziyor?
<laughs> Onu bence siz söyleyin.
Bakın tekrar gösteriyorum. Bakın. Şimdi o beyazın ortasına bakacaksınız.
Aha, hareket ediyor. Aa bak, oynuyor.
Aa, evet.
Hmm.
Ah canım benim.
Çok şükür.
Bakın.
Oh.
Hadi bakalım.
Ay, nasıl atıyor kalbi?
Bebişimizin ilk halini gördük. <laughs>
Şimdi şöyle sana doğru biraz çevireyim. Bu siyah kesesi, içerisindeki beyazlık bebek. Zaten dışarıdan tık epey. Bu da babaya hediye.
Duydu.
Gayet iyi. Şuradaki beyazlık.
Fasulye tanesi gibi. Evet.
Herkese merhaba. Bugün yirmi dört Mart günlerden çarşamba ve biz bebeğimizin üçüncü kontrolüne gidiyoruz. Gerçekten yine heyecanlıyım. Her defasında nasıl heyecanlı olabilirim bilmiyorum ama büyük ihtimalle bu son kontrolümüz. Bundan sonraki kontrolleri artık hep sizlerle beraber gidiyor olacağız. Yani bugünkü kontrolümüzde Allah izin verir de güzel geçerse sizlerle yakın zamanda paylaşmayı düşünüyorum zaten. Tüm kontrollerin hepsini vlogladım. Sizlerle bu süreci merak edeceklere, serüvene girecekler için, anne adayları için hepsini sizler için çekmeye çalıştım. Dediğim gibi Allah izin verirse bundan sonraki kontrollerimizde de beraber olacağız İnşallah. Saatimiz on dört kırk ve gidiyoruz. Normalde e, saat bir gibi oluyor ama çok yoğunluk olduğu için onlar aramadan gitmiyoruz. Bugün halamız bizimle. <laughs> Selam canım.
İlk defa çok heyecanlıyım.
Evet ama en net büyük ihtimalle ablam görecek.
Evet, büyümüştür.
Çünkü şu an evet parmakları bile birbirinden ayrılmış gözüküyor. Baba heyecanlı mısın?
Çok.
<laughs> Bizlerle her Evet, her gidişimizde böyle özeniyoruz.
Şu an kiraz büyüklüğünde.
Geçen gittiğimde etek giymiştim. Niye bilmiyorum ama insan böyle bir şey yapıyor yani.
Çocuğun karşısında görücü gibi çıkıyorsun.
Güzel giyinmek istiyor. <laughs> Görücü gibi gidiyoruz. Evet, orada gösteririm artık size. Bakalım görecek miyim?
Evet.
Oo, nasıl ortaya çıktı?
Aa, insan olmuş.
<laughs> Merhaba insancık.
Bak bu eli, bu ayağı. Bu da kalbi.
Kalbi evet.
Selim.
Bu da kordonu.
Aa, evet artık söylüyor.
Evet, ne kadar net çıkıyor.
Şimdi kimin
Ufacık beyaz noktaydı.
İşaretliyoruz. Buradan buraya kadar bebek. dokuz hafta bir gün.
Aklımda.
dokuz hafta
Bak kendisi hareket ediyor.
Ay, nasıl güzel ortaya çıkmış.
Aa, oraya gidiyor. Geziyor.
Oo, renkli de.
Şunlar eller herhalde değil mi?
Aynen.
Gördünüz mü ben?
Aynen.
Sanki bir ışığı tutmuşsun da görüyormuşsun gibi.
Evet.
Evet.
Bak elleri tomurcuklanmış. Karnınıza silip geliyorum.
Evet, doktorumuzdan geldik. Her şey çok şükür yolunda. Gayet iyi gittiğini söyledi. E, haftasına göre de uyumlu olduğunu söyledi. iki altmış yedi idi sanırım boyu. Uzamış. <laughs> Gerçekten tam bir insan şeklini almış. İnanılmaz değişik hissediyorum şu anda. Tam yirmi gün sonra tekrar kontrolümüz var. Ee, bu sefer de ense kalınlığına bakılacak ve ikili test için tekrardan gün verilecek. Bunda, bundan sonraki randevularda sizlerle beraber olacağız inşallah. Evet, bunlar benim ilk yaşadıklarımdı, ilk tecrübelerimdi. Sizlerle de paylaşmak için gerçekten can attım, sabırsızlandım. Çünkü bu süreçte sizlerden o kadar çok mesaj aldım ki ekrana da koyacağım zaten. Gamze yüzünde bir güzellik var, Gamze hamile misin, Gamze seni rüyamda gördüm gibi Birçoğunuzun içine doğdu. Gerçekten inanılmaz zordu beklemek. Ama bu süreçten sonra Allah izin verirse hep sizlerle beraber olacağız. Kontrollerimize birlikte gideceğiz ve şeyimi paylaştım burada. Tüm hayatımı, yaşadıklarımı, olumlu, olumsuz tüm duygularımı paylaştım. Ve inşallah ilk kahramanı da sizlerle beraber büyüteceğiz. İyi ki yanımdasınız. Gerçekten çok güzel bir tecrübe oluyor benim için. Dediğim gibi bundan sonraki tüm süreçlerde sizlerle beraber olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki yanımdasınız. Şimdiden yazacağınız tüm iyi dilekleriniz için, tüm güzel mesajlarınız için teşekkür ederim. Hepinizi kalplerinizden öpüyorum. Görüşmek üzere.